Merhabalar arkadaşlar, bugün işçi problemleri işleyeceğiz. Ee, diğer problemlere göre biraz daha kolay bir problem çeşidi. Çünkü çok fazla formül yok. Genelde değer verme üzerine kurulu sorular. Ee, amblemimizi de buraya koymuşum, lütfen yanlış olmasın. Başladım, birinci sorumuz. Selda bir işin bir bölü üçünü on günde, Selma ise aynı işin bir bölü beşini üç günde bitirebilmektedir. Buna göre ikisi birlikte bu işin tamamını kaç günde bitirirler? Selda kızımız ne yapıyormuş? bir bölü üçün on günde yapıyormuş işini. Yani tamamını otuz günde bitirir mi? Evet, bitirir. Selma'ya bakalım. Selma teyzemiz ne yapıyormuş? Aynı işin beşte birini üç günde bitiriyormuş. Yani on beş günde bitiriyormuş. Arkadaşlar bunların otuz günde ve on beş günde bitirebileceği bir iş sallamamız lazım. Atıyorum bunlar otuz tane gömlek yapsınlar. Tamam mıdır? Selda otuz günde otuz gömlek yapıyorsa bir günde kaç gömlek yapar? Bir gömlek yapar. Selma'ya gelelim. Selma on beş günde otuz gömlek yapıyorsa bir günde iki gömlek yapar. Bunlar ikisi kanküt oldular. Birlikte çalışmaya başladılar. Birlikte bir günde kaç gömlek yaptılar? üç günde. otuz gömleği kaç günde bitirirler? Evet, duyabiliyorum. on günde bitirirler. Günde üç gömlek yaparlarsa otuz gömlek kaç günde biter? on günde biter. Geçtik Ali'ye. Ali bir işi tek başına çalışarak on iki günde, Veli ise aynı işi tek başına çalışarak on sekiz günde bitirebilmektedir. İkisi birlikte kaç gün çalışırlarsa işin beş bölü altısı biter. Ali kulakları küpeli. Ali on iki gün, Veli on sekiz gün. Hemen bir iş atalım ortaya. Bunlar ne yapsınlar? on iki ve on sekizin katı otuz altı tane ne yapsınlar canlarım? Pantolon yapsınlar. Pantolon. Pantolon mu pantolon mu kız? Bence pantolon. Ali. Hayır, pantolon. Aman neyse gel. Ali on iki günde otuz altı pantolon yapıyorsa günde kaç tane yapar? üç tane pantolon yapar. Pantolon yazamayacağım artık. Veli on sekiz günde otuz altı tane yapıyorsa günde kaç tane yapar? iki tane yapar. İkisi birlikte çalışacaklar artık. Günde beş tane pantolon yapacaklar. İkisi birlikte kaç gün çalışırlarsa işin beş bölü altısı biter. İşin beş bölü altısı kaç pantolondur?
otuz altıyı beş bölü altı ile çarpalım. altıyı gönderdim. otuz pantolon. otuz tane pantolonu bu ikisi kaç günde yapar? İkisi beş tane yapıyor günde. otuz bölü beş, altı günde bitirirler. Sıkıntı var mıdır? Ali'nin bitirdiği günle Veli'nin bitirdiği günü verir bize soru. Bunların ortak katını belirlersiniz. Okey kalkmıştı. Hani kalktı? Bakın yine çıktı karşımıza. on iki ile on sekizin katına otuz altı pantolon. Ali on iki günde otuz altı pantolon yapıyorsa günde üç tane yapar. Veli on sekiz günde otuz altı pantolon yapıyorsa günde iki tane yapar. İşin beş bölü altısından bahsedildi. İşin beş bölü altısı otuz altı çarpı beş bölü altıdan otuz pantolon yapıyor. Toplayın beş, böldünüz altı. Evet arkadaşlar. Ahmet bir işi tek başına on iki günde, Mehmet ise aynı işi tek başına sekiz günde yapabilmekteymiş. Hemen yazalım. Ahmet işi on iki günde yapıyor. Mehmet sekiz günde yapıyor. on iki ve sekizin katı ne var? yirmi dört var. İşe bu sefer yirmi dört tane don diyelim. Don. Ahmet on iki günde yirmi dört don yapıyorsa günde kaç don yapar? iki don yapar. Mehmet sekiz günde yirmi dört don yapıyorsa günde kaç don yapar? üç don yapar. İkisi birlikte üç gün çalışırlarsa. Arkadaşlar zaten günde beş don yapıyor bunlar. üç günde kaç tane don yapılır? üç günde üç kere beş, on beş don yaptılar. İşin kaçta kaçı biter dedi? yirmi dörtte on beş. Bu şekilde yazılır. üçe bölün. İşin beş bölü sekizi bitti. Okey midir? Bence okeydir. Aynı şeyi yapıp duruyor zaten. Serhat bir işi otuz yok. Serhat bir işi on günde bitirebilmektedir. Serhat çalışma hızını iki bölü üç oranında arttırırsa aynı işi kaç günde bitirir? Arkadaşlar iki bölü üç oranında arttıracak ya şimdi. Serhat günde üç tane ne yapsın? Röpteşambur yapsın. Röpteşambır yapsın. Olur mu? Bilmiyorum nasıl yazılıyor. Kızmayın sonra yanlış yazdıysam. Şimdi on günde mi bitiriyordu bu Serhat? Evet. on günde, günde üç tane yapıyor ya. on günde çarpı üçten otuz tane röpteşamburu yapar. Yani bunun yapması gereken iş buymuş. Sonra Serhat çalışma hızını iki bölü üç oranında arttırıyor diyor. Günde kaç tane yapıyordu? üç tane yapıyor. Artık iki tane arttıracak. Günde beş tane yapmaya başlayacak. beş tane yaparsa bu işi kaç günde bitirir? otuz bölü beş, altı günde İşi bitirir. iki bölü üç arttıracak dediği için günde üç tane yaptırdım. on günde bitiriyor dediği için on ile üçü çarptım. otuz tane yapması gerekiyor. Hızını iki bölü üç oranında arttırıyor dedi. Artık beş tane yaparsa da otuz bölü beş, altı günde bu işi bitirmiş olacak Serhat. Gelelim yeni soruya, Ayşe. Ayşe'nin iki saatte yapabildiği bir işi Fatma üç saatte yapabilmektedir. Buna göre ikisinin birlikte çalışarak on iki saatte bitirebildikleri bir işi Ayşe tek başına kaç saatte bitirir? Arkadaşlar burada Ayşe mi hızlı, Fatma mı hızlı? Bence de. Hangisi hızlı? Ayşe hızlı. Ayşe iki saatte bitiriyor, Fatma üç saatte bitiriyor. O zaman Ayşe günde üç tane don yapsa Fatma günde iki tane don yapar. Günde günde. Ters orantıdır bunlar, tamam mı? Hızlı olan daha kısa sürede bitirir işi. Buna göre ikisinin birlikte çalışarak on iki saatte yapabildikleri bir işi diyor. Ya burada saat diyor, burada gün diyorum, yine takılmıyoruz arkadaşlar. Bunlar birimler sonuçta. Ee, on iki saatte bitiriyorlarmış. Bunlar saatte kaç tane yapıyorlar? beş. on iki saatte kaç tane yaparlar? on iki kere beş, altmış tane donu yaparlar. Bu altmış donu Ayşe tek başına kaç saatte bitirir dedi. Böyle abi şuna. Saatte üç tane yapıyordu bu kızımız. Demek ki bunu yirmi saatte bitirecek. Bakın Ayşe iki saatte bitiriyor dedi, Fatma üç saatte bitiriyor dedi. Demek ki Ayşe'ye üç tane yaptıracaksınız, Fatma'ya iki tane yaptıracaksınız. Bunlar saatte beş tane yapacaklar. on iki saatte de işi bitiriyorlar. Demek ki on iki çarpı beş altmış ton bunların yapması gereken iş. Ayşe bunu tek başına kaç saatte yapar? altmış bölü üç, yirmi saatte yapar. Kemal bir işi tek başına on iki günde, Emre ise aynı işi tek başına on beş günde bitiriyorlar. Bir iş atalım ortaya. Hem on ikinin hem de on beşin katı olsun. Kaç olsun? altmış. altmış tane ayakkabı yapsın bunlar gelin bu sefer. altmış tane ayakkabı. Kemal ne yapıyor Kemal? on iki günde bu altmış tane ayakkabıyı bitiriyor. on iki günde altmış ayakkabı yapan Kemal günde beş tane ayakkabı yapar. Emre ne yapıyor? on beş günde bu altmış ayakkabıyı yapıyor. on beş günde altmış ayakkabı yapan Emre bir günde dört ayakkabı yapar. Günde dört tane de Emre yapıyor. Kemal tek başına dört gün çalıştıktan sonra kalan işi Emre tek başına kaç günde bitirir diyor. Kemal kaypaklık yapıyor. Kemal dört gün çalışıyor. dört günde dört kere beşten yirmi tane ayakkabıyı yaptı. Kaç tane kaldı? kırk kaldı. Bu kırk taneyi Emre'ye kaktırdı gitti. Emre günde kaç tane yapıyordu? dört. Bu kırk taneyi kaç günde bitirir? Emre on günde kalan kısmı bitirir. Soruda şeyi de soruyor olabilirler. Mesela iş toplam kaç günde bitirdi deseydi Kemal dört gün çalışıyor, Emre on gün çalışıyor. İş toplam on dört günde bitiyor derdik.
Usta, ey usta. Bir usta üç günde on tane ayakkabı yapıyormuş. Çıraksa iki günde beş tane ayakkabı yapıyormuş. Arkadaşlar üç günde on tane ayakkabı yapıyor. Öteki iki günde beş tane ayakkabı yapıyor. Kafa yakan cümleler bunlar. altı gün olarak belirleyelim. Ortak gün. Ortak gün belirliyorsunuz. altı gün. altı günde usta kaç tane, çırak kaç tane ayakkabı yapıyor? Bakınız. üç günde on tane ayakkabı yapan usta altı günde diyor iki katına çıkmışım yirmi tane ayakkabı yapar. Çırağa gel. Çırak iki günde beş tane ayakkabı yapıyor. altı gün diyorsun, üç katını alıyorsun, üç katını alıyorsun, on beş tane de çırak yapıyor. Bunlar birleşiyorlar. Kaç tane ayakkabı yapıldı? otuz beş tane ayakkabı yapıldı. Kaç günde? altı günde. otuz beş tane ayakkabıyı altı günde yapıyorlarsa bunlar birlikte yüz kırk tane ayakkabıyı kaç günde yapar? Gene geldi orantı. Bu bunun dört katı, bu bunun dört katı. O zaman yirmi dört günde yaparlar bu işi. Tamamdır. Devam edelim. Yine bir usta. İki ustanın dört günde yapabildiği bir işi üç çırak dört günde yapabilmektedir. Canlarım burada bir ters orantı vardır bakın. İki usta dört günde bitiriyorsa bir usta iki günde bitirmez. Bir usta sekiz günde bitirir. İşçi azalırsa gün artar, ters orantı. Çırağa gel. Üç tane çırak dört günde yapıyorsa bir tane çırak on iki günde yapar. Yakalayabildiniz değil mi onu? Şimdi sekiz gün ve on iki günün ortak bir katına atacağız. Ne yapacağız? yirmi dört diyeceğiz. yirmi dört tane ne yapsın bunlar? Toka yapsınlar. Toka. Usta sekiz günde yirmi dört toka yapıyorsa bir günde kaç toka yapıyor? üç tane. Günde üç tane. Çırak ne yapıyordu? on iki günde yirmi dört tane toka yapıyor. O zaman günde iki toka da bizim çırağımız yapıyor. İki usta bir çırak aynı işi kaç günde bitirir? İki tane usta varsa iki kere üç altı. Bir tane çırağımız var. Bir kere iki iki. Günde sekiz tane toka yapılıyor. yirmi dört toka kaç günde biter? yirmi dört bölü sekiz üç günde biter. Bir de alalım mı? Hadi alalım. İki usta dört günde bitiriyorsa bir usta sekiz günde bitirir dedik, ters orantı. üç çırak on iki günde bitiriyorsa bir çırak kaç günde bitirir? on iki günde bitirir. sekiz gün ve on iki günün ortak bir katına attık, yirmi dört tane iş. sekiz günde yirmi dört tane yapan usta bir günde üç yapar. on iki günde yirmi dört tane yapan çırak bir günde iki yapar. iki usta ve bir çırak çalıştırıyorum. iki tane ustadan üç üç altı tane toka gelecek. Bir tane çıraktan da iki tane toka gelecek. sekiz. yirmi dört bölü sekiz üç günde biter.
dört tane işçi günde sekiz saat çalışarak altı günde yüz yirmi parça mal üretiyorlar. Buna göre altı tane işçi günde dört saat çalışarak yüz elli parça malı kaç günde üretir? Bu soru bizim oran orantı sorusu arkadaşlar. Şimdi bu soruyu Ö S Y M sorsa işçi problemleri de çıktı denebilir, oran orantı da çıktı diyebilir. Bakıyoruz. dört tane işçimiz var. Günde sekiz saat çalışıyor. altı günde yüz yirmi tane ne yapıyor? Mal yapıyor. altı tane işçi günde dört saat çalışarak yüz elli malı, mallık yapıp yüz elliyi buraya yazmayın, tamam mı? Her şey her şeyin altında olacak. Kaç günde bitirir? Şimdi formülümüz neydi bizim bu tip sorularda? İş yukarı, diğerleri aşağı. İş bölü diğerleri. Diğerleri. Evet, iş ne canım? yüz yirmi mal. Diğerleri ne? dört, sekiz, altı. İkinci cümledeki yapılan iş yüz elli mal. Diğerleri ne? altı, dört, x. Dünyadaki en kolay problem çeşidi şu ya. dörtler gitti. altılar gitti. sekiz ile o gitti. on beş. on beşte de buradaki on beş gitti. on kaldı. X eşittir on gün. Bu kadar. Devam. üç işçi bir işin tamamını tek başlarına X, Y, Z günde bitiriyorlar. Üçü birlikte çalışarak bu işi dokuz günde bitirebildiklerine göre ve X büyük Y büyük Z olduğuna göre Z hangisi olabilir? Arkadaşlar üçünün de eşit olduğunu düşünsek. X, Y, Z olsaydı. Bakınız. Bakınız sayın milletvekilleri. üç işçi dokuz günde bitiriyorsa bir işçi kaç günde bitirirdi? yirmi yedi günde bitirirdi bunlar eşit olsaydı. Yani bunların her biri eşit olsaydı X'de, Y'de, Z'de yirmi yedi çıkacaktı. Fakat X Y'den büyük, Y Z'den büyük. Yani Z'nin yirmi yedi olmaması lazım. Z'nin yirmi yediden küçük olması lazım. X'in de yirmi yediden büyük olması lazım. Hangisini soruyor bana? Z'yi soruyor. Z yirmi yediden küçük olacak. Hangisi olur? yirmi altı olur. Eşit olduğu durumu buluyorsunuz. Sonra düşük olanı bir düşürüyorsunuz. Büyük olanı bir büyütüyorsunuz. İşte alabileceği en büyük en küçük değer. Mert ve Caner birlikte bir işin tamamını altı günde bitiriyor. Mert bir gün, Caner iki gün çalışırsa işin iki bölü dokuzu bitiyor. Mert tek başına çalışarak kaç günde bitirirler? Arkadaşlar Mert ve Caner Mert günde x tane iş yapsın. Caner günde y tane iş yapsın. Tamam mıdır? İş kaç günde bitiyormuş? altı günde. Yani bunların yaptıkları iş altı tane x artı altı tane y'ymiş. Yani Mert de altı gün çalışıyor, Caner de altı gün çalışıyor. İşleri bu. Mert bir gün, Caner iki gün çalışırsa işin iki bölü dokuzu bitiyor diyor. Mert bir günde kaç tane yapacak? X. Caner iki günde kaç tane yapacak? iki y. İşimizin iki bölü dokuzu bitecek diyor. İşimiz altı x artı altı y. Bunun iki bölü dokuzu. Gerekli işlemler yapılsın. Hemen içler dışlar. Tık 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 tık. Show T V. üç x iki y eşittir x. Aa, çok güzel oldu bak. X yerine iki y koymamız gerekiyormuş. Arkadaşlar x yerine iki y koyarsak bizim işimiz kaç y yaptı? Koy artık onu da ben koymayayım. altı kere iki y on iki y on sekiz y. Bu on sekiz y'yi Mert kaç günde yapar diyor. Mert neydi? X'ti. X de neydi? iki y'ydi. Mert bunu kaç günde yapar? dokuz günde yapar. Mert X'ti ya. E, X de iki y'ydi. Buraya da iki y koyuyorum. on sekiz y yapıyor. Buraya da iki y koyuyorum. iki y on sekiz y kaç günde yapar? dokuz günde yapar. Birim zamanda Ali Veli'nin iki katı Selami'nin üç katı kadar iş yapmaktadır diyor. Dur hemen okuma hepsini. Ali, Veli, Selami. Ali Veli'nin iki katı Selami'nin üç katı. Ali altı don yapsa Veli'nin iki katı diyor ya, Veli üç don yapar. Selami'nin üç katı dediği için Selami de iki don yapar. Ali işe başladıktan bir saat sonra Veli, Veli işe başladıktan bir saat sonra Selami işe başlarsa iş toplamı üç saatte bitmektedir. Arkadaşlar Ali bir saat tek başına çalışmış. Ali bir saatte altı tane don yaptı. Sonra Veli geldi. Ali ve Veli Ali ve Veli bir bir saat beraber çalıştılar. Kaç tane yaptılar? dokuz tane don daha yaptılar. Sonra hep beraber geldiler. Hepsi kaç saat çalışacak bunlar birlikte? Bakın Ali bir saat çalıştı. Sonra Ali ile Veli bir saat daha çalıştı. Toplam üç saat dediğine göre demek ki Ali, Veli, Selami de bir bir saatte onlar çalışacaklar. altı, üç, iki, on bir don da bunlar yaptı. Ve iş bitti. Toplayın. İşiniz kaç don? yirmi altı don yapmak. Selami bu işi tek başına kaç saatte yapar? Arkadaşlar Selami ne yapıyordu be saatte? iki tane yapıyordu. Bu yirmi altıyı kaç saatte bitirir? on üç saatte bitirir.
Sıkıntı yoktur umarım. Geçtim. Bir işi Ahmet tek başına on iki günde, Mehmet tek başına yirmi dört günde yapabilmektedir. Ahmet çalışma hızını yarıya düşürüp Mehmet çalışma hızını üçte biri kadar arttırırsa altı gün çalışırlarsa diyor işin kaçta kaçı biter. İşimize, işimize karışmayın. on iki günde yirmi dört günün katını verin. Ne verin? yetmiş iki. Ne yapsın kız bunlar? Bardak yapsınlar. Bardak. Ahmet on iki günde yetmiş iki bardak yapıyorsa günde altı tane bardak yapar. Mehmet yirmi dört günde yetmiş iki bardak yaparsa üç tane bardak yapar. Ahmet hızını bir bölü ikisine düşürüyor. Yani Ahmet üç tane yapmaya başlıyor. Mehmet hızını üçte biri kadar arttırıyor. Bunun üçte birine <clears throat> bir, bir arttır dört. Mehmet dört tane yapıyor. altı gün çalışırlarsa kaçta kaçı biter? altı günde bunlar birlikte kaç tane yaparlar? üç, dört, yedi. altı kere yedi, kırk iki. kırk iki bardak yapıldı. Bardak yapıldı. Kaçta kaçı dedi? yetmiş ikide kırk iki. İlkokul dört. Böl abi bunu altıya. Kaça böleceğim bunu be? altıya bölsek yedi olur. Bunu altıya bölsek on iki olur. Tamam. on ikide yedisi bitmiş olur. Devam et. Yukarıdaki tabloda A B C makinalarının e, ikişer ikişer birlikte çalıştıklarında bir işi bitirme süreleri verilmiştir. Örneğin A ile B birlikte çalışırsa on iki saatte, A ile C birlikte çalışırsa on sekiz saatte, B ve C birlikte çalışırsa yirmi saatte yapabiliyorlar. Arkadaşlar on ikinin, on sekizin, yirminin ortak bir katını belirtiyorsunuz. Nedir bunun ortak katı bakalım. on iki ile on sekizin katı otuz altı, otuz altı ile yirminin katı yüz seksen. Ne yapsınlar? Don. Makine don yapıyor hacı. Güzel. A ile B'ye bakın şimdi. <clears throat> A ile B bunu kaç saatte bitiriyordu? on iki. yüz seksen don on iki saatte yapılıyorsa bir saatte on beş don yaparlar. A makinesi ile C makinesi on sekiz saatte yüz seksen don yapıyor. O zaman bir saatte on don yapıyor. B makinesi ile C makinesi yirmi saatte yüz seksen don yapıyor. yirmiye böl dokuz don da bunlar yapıyor. Tamam mı? Hemen aklından bunları taraf tarafa toplamak geçiyordur ama gerek yok. Herhangi bir tanesini eksiyle çarptığınızda birinin ucundan tutarsınız. Bakınız. Eksi B ile artı B gider. Eksi C ile artı C gider. iki tane A eşittir on altı. O zaman A kaç don? sekiz don. A'nın sekiz olduğu yerde B yedi don. B'nin yedi olduğu yerde C de kaç don? iki don.
Sizden hızlısı mezarda. Şimdi devam ediyor soru. Aynı işte A makinesi bir saat, B makinesi iki saat, C makinesi yedi saat çalışırsa işin kaçta kaçı biter? A'yı bir saat çalıştıracağım. bir kere sekiz sekiz. B'yi iki saat çalıştıracağım. iki kere yedi on dört. C'yi yedi saat çalıştıracağım. yedi kere iki on dört. Topla çıkar yirmi iki, otuz altı yapıldı. otuz altı tane don yapıldı. İşin kaçta kaçı bitti dedi. yüz seksende otuz altı. beşte biri bitti. bir bölü beşi biter. Yaz kız. Okey değil mi? Bence bir de anlatayım mı? Gerek yok, hadi geçtim. Aa, çok gizemli, çok güzel bir soru arkadaşlar. Gizem kim? sıfır sekiz otuz ve on yedi arası mesai uygulanan bir iş yerinde öğle yemeği ve dinlenme için on iki sıfır sıfır ile on üç otuz saatler arası kullanılmaktadır. Bu iş yerinde çalışan Soner, Ahmet ve Murat bir işi sırasıyla otuz altı, kırk sekiz ve yetmiş iki saatte tek başlarına yapabilmektedirler. Amele gibi bunların altını çizmiyorum, okuyorsundur. Üçü birlikte aynı işi yapmaya pazartesi saat sekizde başlamışlardır. Hangi gün saat kaçta biter? Çok klas bir soru. Arkadaşlar sıfır sekiz otuzdan on yedi sıfır sıfıra kadar bunların gün içinde sekiz buçuk saatleri var. sekiz buçuk saatleri var. sekiz buçuk saatin bir buçuk saati ne yapıyorlar? Öğle arasında kullanıyorlar. Yani bu insanlar günde yedi saat çalışıyorlar. Bunun bir notunu alalım. Günde yedi saat çalışıyorlar. Tamam mıdır? Bu dursun kenarda. Şimdi şuraya gelelim. Bu iş yerinde çalışan Soner, Ahmet ve Murat'ın bitirme süreleri verildi. otuz altı, kırk sekiz ve yetmiş iki saatte bitiriyor ya. İşe ne diyelim biz? otuz altı, kırk sekiz, yetmiş ikinin katı yüz kırk dört tane ne yapsınlar? Ne işi yapıyor bunlar? Terlik yapsınlar. Terlik. Soner otuz altı saatte yüz kırk dört terlik, saatte dört terlik. Ahmet kırk sekiz saatte yüz. Evet arkadaşlar, şimdiki sorumuz sekiz otuz on yedi arası mesai uygulanan bir iş yerinde öğle yemeği ve dinlenme için on iki on üç otuz saatler arası kullanılmaktadır. Bu iş yerinde çalışan Soner, Ahmet ve Murat bir işi sırasıyla otuz altı, kırk sekiz ve yetmiş iki saatte tek başlarına yapabilmektedirler. Üçü birlikte aynı işi yapmaya pazartesi saat sekizde başlamışlardır. Hangi gün saat kaçta iş biter? Şimdi sekiz otuz ile on yedi arasında sekiz buçuk saatlik bir zaman var. Ama bu insanlar da on iki ile bir buçuk arası, yani bir buçuk saatlik öğle arası kullanıyorlar. Dolayısıyla günde yedi saatlik bir çalışma süreleri var. Günde yedi saat Çalışıyorlar. Hemen notumuzu alalım. Şimdi soru köküne geliyoruz artık. Bu iş yerinde çalışan Soner, Ahmet ve Murat'ın bitirme süreleri verilmişti. otuz altı, kırk sekiz, yetmiş iki saat. İşimiz bunların yüz kırk dört tane ne yapmak olsun? Terlik yapmak olsun. yüz kırk dört tane terlik yapsın bu saflar. Soner otuz altı saatte bunu bitiriyor. O zaman saatte dört tane yapıyor. Ahmet kırk sekiz saatte yüz kırk dört terlik yapıyor. Saatte üç tane yapıyor. Murat yetmiş iki saatte yüz kırk dört terlik yapıyor. O zaman saatte iki tane yapıyorlar. Bunlar birlikte saatte dokuz tane terlik yapabiliyorlar. dokuz tane yapabiliyorlar saatte. yüz kırk dört tane terliği kaç saatte bitirirler? yüz kırk dört bölü dokuz, on altı saatte bu işi bitiriyorlar. on altı saatte bitirirler diyelim. Şimdi hangi gün olduğuna bakıyoruz artık. Günde kaç saat çalışıyordu bunlar? yedi saat çalışıyordu. yedi yedi on dört, yani iki gün geçmesi lazım. on dört saat yapıyor. Bir de iki saat daha çalışmalar lazım. Arkadaşlar pazartesi saat sekizde başlamadı mı bunlar? Evet. Pazartesi çalıştılar. Salı çalıştılar. iki gün bitti. Çarşamba günü saat kaçta bitecek iş? sekiz. Arkadaşlar sekiz otuzda başlamıştı. Burada sekiz diyor. Şunu gelin sekiz otuz olarak düzeltelim, tamam mı? Pazartesi sekiz otuzda başladılar. iki saat üzerine koyun hemen. Çarşamba günü on otuzda bu iş bitecektir. Arkadaşlar bir konumuzun daha sonuna geldik. Ee, işçi problemlerinden e, elinizde ne var ne yok bütün hepsini, yani kafa denkleri, test okullar, aciller, bütün hepsini bitiriyorsunuz. Ee, bir sonraki videoda da tekrar görüşüyoruz. Kendinize iyi bakın. Bye.